Bu oyuncunun takım içinde nasıl oynadığını, kadro yapısı nedir, Zamalek'in ligdeki konumu nedir? Hani az çok biliyoruz ligin en iyi takımlarından birisi. Ama nasıl oynuyorlar? Bu oyun Galatasaray'ın oyununa ne kadar benziyor? Kanatlarda hangi tip oyuncularla bu, bu futbolcu başarılı olabilir? Pres yapıyor mu? Savunmaya destek veriyor mu? Sırtı dönük oynayabiliyor mu? Bunların hiçbirisini YouTube'da Mustafa Muhammed Skills and Goal videosunda göremezsiniz.
Tabii.
O yüzden hani e, izleyin güzel, herkes takip etsin eyvallah.
Yaz.
Ama bunu yapan profesyonel adamlar var. Onlara da ayıp olmasın. Tek vuruşu bayağı başarılı olan bir oyuncu. Belli ki top geldiği zaman ceza sahasında bence bu konuda en iyisi Jardel'di.
Hı hı.
Ceza sahasına inen top filelere gidiyordu aşağı yukarı.
Evet, tabii.
yüzde seksen doksan isabetle. Galatasaray ceza sahasının topu getirebilirse yüksek ortalar olsun, <coughs> yerden ortalar olsun bu adamdan verim alacak gibi duruyor.
Görünüyor. Evet.
Ama gerek pres gücüyle ilgili soru işaretleri var. Gerek disiplin, oyun disiplininden bahsediyorum. Onunla ilgili soru işaretleri var ki burada öğrenmesi gerekiyor. Zaten Afrika futbolundan Avrupa futboluna geçiş yapıyor. Orada o, evet, ilk adımı atıyor.
İlk adımı atıyor.
O yüzden orada bir risk taşıyan bir oyuncu.
Tabii.
Ama ben sıçraması konusunda, kafa toplarında gerçekten çok uzun zamandır bu kadar sağlam bir kafa e, oyunu görmemiştim.
Evet. Evet, yani aslında tabii fiziği de iyi. Yani kısa boylu değil ama uzun boylu sayılabileceği futbolcu ortalaması göre ama hakikaten sıçrama yeteneği ve darbeli vuruş yeteneği, yani çok darbeli vuruyor.
bir seksen beş bak. Evet. Şut atıyor kafasıyla yani.
Hatta şuna da baktım ben. Oradan sen Jardel benzetmesi yaptın o kafa vuruşlarına bakarken, çünkü Jardel'in de çok ilginç bir kafa vurma stili vardı.
Ceza sahası ön çizgisinden kafayla gol atmışlığı var ya.
Yavaş yavaş gelen ortalarda bile belinden, yani genelde boyundan veya sırt belinden e, o vücut hareketini yaptığı için çok darbeli vuruyordu.
Evet.
Mustafa Muhammed öyle çok bir belden de çıkmıyor hareket ama ona rağmen çok darbeli kafa vuruşları yapıyor. Senle dün videosunu izlerken ilk telaffuz ettiğimiz kelime şu oldu: Ümit Karan dedik.
Evet. Evet. Bir de nasıl sıçrıyor ceza.
Hani voleler, e, fizik gücü, e, çok da belli ki top, yani şimdi bazı golcüler var.
Aynen.
Hakikaten topla da acayip yumuşaklar.
İbrahimovic mesela.
İbrahimovic'ti, Henry falan. Bazı golcüler de var aslında topla o kadar yumuşak değiller.
Aynen.
Ümit Karan da mesela bu böyle bir örneğe girer yani.
A- az oynayayım ama tehlikeli yerde bana gelsin vurayım atayım.
Aynen. Ve çok böyle ceza sahasına geldiği zaman fazla eveleyip gevelemeden hemen tek vuruşu düşünürler.
Aynen.
Bu özelliklerini bildikleri için. O açıdan yani çok tabii kısıtlı video imkanıyla ee, Ümit Karanvari bir stili var gibi görünüyor.
E, onu andırıyor.
Yani bu hani böyle bir benzetmeyi direkt yapmıyoruz.
Onu andırıyor.
Onu söyleyeyim ama evet, Sinan da öyle demiş aynen.
Ama Sinan da söylemiş. Daha çok benziyor. Mesela Necati gibi oyuncular oyunu taşıyabilir.
Heh. Aynen.
E, haklı da sırtı dönük oyunda orta sahanın gelmesini sağlar.
Tabii.
Orada çoğalmaya e, sebep olur. Kanatlarda e, çok güzel değinmiş o konuda. Mesela Onyekuru'nun böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Ben sadece Onyekuru'nun değil, bence Feghouli'nin de böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Duvar pası yapabilmesi, aralara yapılan sızmalar vesaire.
Evet. Hatta Arda'nın da.
Eğer Evet, eğer bu oyuncu eğer e, merkeze ya siz bana topu atın ben oyuna çok fazla girmeyeyim e, tarzında bir oyuncuysa o zaman Oyunu adapte etmek gerekebilir ona göre. E, tabii ki Fatih Hoca daha uzun süre izlemiştir. Scout ekibi daha uzun süre izlemiştir. Kafasında belirli bir bu oyuncuyu nasıl oynatırım düşüncesi vardır.
Muhakkak vardır.
Çok uzun zamandır ama böyle bir forvet tercih etmemişti Fatih Terim. Hep oynatabilen, hep oyunun içinde e, olabilen forvetleri tercih ediyordu. Sırtı dönük de oynayabilen o, o, o forvetleri tercih ediyordu. Ben çok uzun zamandır bu tarz bir forvet oyuncusunu tercih ettiğini hatırlamıyorum.
Mesela tercihten gidersek eğer, alan aslında tercihiydi Fatih Terim'in.
Evet.
Yani böyle bir buradan bir fikir jimnastiği yapabilir miyiz? Mesela Diagne tercihi değildi. O an piyasada evet panik transferiydi.
O biraz panik transferi oldu evet aynı zamanda.
Falcao da tercihi değildi. Unutmayalım bunu yani. Bir numaralı, aa evet ben yanıp tutuşup Falcao'yu istiyorum demedi Fatih Terim. İşin doğrusu bu. Ee, yani daha gezgin, daha hareketli.
Evet evet topa topla dribbling de yapabilecek, sırtı dönük orta sahadan gelen topları karşılayabilecek.
Evet. Evet biraz evet.
Bu konuda e, tabii göreceğiz, oyuncunun oynaması lazım.